5 Temmuz Çarşamba günden herkese merhabalar. Bu videoda altın tarafına, gümüş tarafına ve genel olarak FX'e bakacağız. Dolar endeksini değerlendireceğiz. Ardından da Euro dolar paritesine baktıktan sonra videoyu kapatacağız. Şimdi altınla hızlıca başlayalım isterseniz. Yarın FED tutanakları var. Oldukça önemli bir gün aslında. Eğer ciddi anlamda şahinleşirse altın bir miktar daha gerileyebilir. Ama ben bu çizdiğimiz mavi trendin üstünde kalacağını düşünüyorum. Yani 1900'ün biraz bir altına sarkıp tekrardan yukarı bir hareket yapabilir. Eğer FED tutanakları beklendiği kadar şahin olmazsa, daha güvercin bir işlem olursa, güvercin olarak geçerse yukarı yönlü hareketine artık altının başlayacağını, çünkü trend onayında aldığını görüyoruz. Ama bana kalırsa bir silkeleme hareketi olur. Yine bu trende dokunur. Yani 1900'lere dokunduktan sonra da yukarı yönlü hareketine 2000 dolarların üstüne gitmeye başlayacaktır altın tarafında. Gümüşe geçecek olursak da gümüşte aslında beklediğim hareketi altının daha demin söylediğim altın senaryosunu gümüş daha önceden fiyatlıyor bence. Çünkü grafiğe baktığımızda sanki böyle fragmanı gibi izleyebiliyorum ben gümüş tarafını. Gümüşte de önemli olan bölge burası. 23.30'ların üstüne tutunduğu takdirde 26'yı hedefleyecektir. Eğer denildiği gibi, beklenildiği gibi böyle şahin olursa ya da ufak tefek böyle noktalarda yatırımcıların kafasına soru işareti bırakacak bir duruma gelirse FED tutanakları aşağı yönlü hareket değil de biraz daha volatilitenin artacağı yönde hareketler görebiliriz. Altın ve gümüş tarafında bu şekilde devam ediyoruz teknik analize sadık kalarak. Ardından dolar endeksine bakacak olursak aslında dolar endeksi beklenildiği üzere senaryonun %90'ını gerçekleştirdiği bir durum oldu A senaryosunun ve geniş çapta bakarsak da önemli olan 103.60'ların üstüne tutunup tutunamayacağı. Bence tutunabileceğini düşünmüyorum. Buradan son bir dokunuş yapıp belki 103.84'lere bir iğne gelebilir. Ardından da aşağı yönlü hareketine devam edeceğini düşünüyorum dolar endeksinin. Ve böylece Euro dolara karşı daha fazla değerlenecektir ve 1.10 1.11 bandının üstünde seyredeceğini düşünüyorum Euro dolar paritesinin. Aslında baktığımızda genel olarak çok güzel bir görünüm var emtia tarafında, emtia yatırımcısı için. Bana kalırsa da gümüş alınabilir diye düşünüyorum. Gümüş tarafında daha sıcak hareketler bekliyorum. Teşekkürler. Bu videoyu da bu şekilde kapatalım.